Evinizde olup biten her şeyi her an takip edebilmek artık bir lüks değil, ciddi bir ihtiyaç. Hele ki bu ihtiyacı karşılayan çözüm hem görüntü kalitesiyle hem de akıllı özellikleriyle öne çıkıyorsa işte o zaman işler çok daha kolaylaşıyor. T P-Link'in güvenlik tarafındaki en yeni üyelerinden biri olan tapo C iki yüz altmış özellikle iç mekan gözetimi için güçlü özellikler donatılmış, kurulumdan kullanıma kadar her adımıyla kullanıcı dostu bir güvenlik kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu kamera gerçekten beklentileri karşılıyor mu? Bugün bu kamerayı detaylarıyla inceliyoruz. Günümüzde güvenlik denildiğinde artık sadece dış kapıya takılan bir kamera yetmiyor. Ev içinde de kontrol etmek istediğimiz pek çok alan oluyor tabii. Çocuk odaları, salonlar, ofis bölümleri ya da yaşlı bireylerin yaşam alanları gibi. İşte tam bu noktada tapo C iki yüz altmış devreye giriyor. dört K çözünürlük sunan bu model yüksek görüntü netliğiyle öne çıkarken pan ve tilt özellikleriyle bulunduğu alanı neredeyse tamamen tarayabiliyor. Yani yalnızca sabit bir görüntüye mahkum değilsiniz. Kamerayı uzaktan kontrol ederek çevrede neler olup bittiğini kolayca görebiliyorsunuz. Diğer yandan kamerada zaten bir hareket tespitinde şu an olduğu gibi sürekli olarak dönebilen başlığı sayesinde anlık olarak görüntüyü de takip ediyor. Kurulum süreci oldukça kolay. T P-Link'in klasik tapo uygulaması üzerinden telefonunuza e, kolay bir şekilde kuruyorsunuz ve birkaç dakika içinde evinizin Wi-Fi'ına bağladıktan sonra zaten kurulumu tamamlanmış oluyor. Kutu içerisinden çıkan aparatlarıyla kamerayı isterseniz tavana, isterseniz duvara monte edebiliyorsunuz. Ancak iç mekan kullanımına özel tasarlandığı için dış ortamda kullanılması önerilmiyor, onu da söyleyeyim. Yine de benim yaptığım gibi işte dışarıya gören bir kapalı alanınız varsa rahatlıkla orada da kullanabilirsiniz. E, kamerayı kurduktan sonra da uygulama üzerinden görüntü açısını belirleyebilir, hareket takibi ayarlarını yapabilir ve kayıt seçeneklerini istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz ki kamera bu konuda gerçekten geniş seçenekler sunuyor. C iki yüz altmış sahip olduğu Starlight görüntü sensörü sayesinde gündüz olduğu gibi düşük ışıklı ortamlarda da detayları net bir şekilde yakalayabiliyor. Gece görüşü konusunda gerçekten başarılı bir performans sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Karanlıkta bile insanların yüzlerini seçmek mümkün oluyor. Evet, bu performans tamamen zifiri karanlıkta biraz düşebilir ancak diğer model, diğer birçok modele kıyasla farkını ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Gece isterseniz gece modunda çalıştırabiliyorsunuz. Eğer aydınlık bir ortamdaysa eğer kamerayı yerleştireceğiniz yer, yine gündüz koşullarında olduğu gibi renkli çekimde alabilirsiniz. Burada da yine detaylara bakarsınız. Kameranın akıllı tarafı da oldukça etkileyici. Yapay zeka destekli yüz tanıma, kişi, araç ve evcil hayvan algılama özellikleri sayesinde sadece önemli hareketleri algılıyor ve gereksiz bildirimlerle kullanıcıyı rahatsız etmiyor. Uygulama üzerinden hangi tür hareketler için bildirim almak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Burada gerçekten baktığınızda geniş seçenekler yer alıyor. Hareket, kişi, evcil hayvan, araç algılama ve yüz tanıma gibi özelliklerin yanı sıra çizgi geçme, işte bebek ağlaması, cam kırılması, köpek ve kedi sesleri gibi ek seçenekleri de açabiliyorsunuz. Ayrıca alanlar da belirleyebiliyorsunuz. Yani şu alanı takip et, bu alanı takip etme şeklinde onu da yapmanız mümkün. Pek tabii ki bir güvenlik kamerasından beklenen en temel işlevlerden biri de e, kayıt yeteneği olacak. Tapo C iki yüz altmış bu konuda farklı çözümler sunuyor. İsterseniz kameranın üzerinde yer alan microSD kart yuvasını kullanarak beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartıyla beraber e, uzun süreli kayıtlar yapabiliyorsunuz. Ya da T P-Link burada bulut tabanlı e, hizmeti de sunuyor. Bu hizmete abone olarak da kayıtlarınızı çevrim içi bulut üzerinde de saklayabilirsiniz. Her iki yöntem de avantajlı. Ancak yerel kayıt sisteminin uzun vadede daha ekonomik bir çözüm olduğunu e, söylemek lazım. Tabii bulut depolamanın sunduğu erişim kolaylığı ve e, güvenlik de göz ardı edilemez. Tabii ister yerel depolamayı kullanın, isterseniz bulut depolamayı, kameranın algıladığı tüm hareketler sizin zaten verdiğiniz ölçüde bildirimlerle e, telefonunuza ulaşıyor. Aynı zamanda kamera zaten hareket algıladığında e, bunları kaydediyor. Bunları kamera arayüzünde bir arada görebiliyorsunuz ve dilerseniz telefonunuza indirebiliyorsunuz. Böylece istenmeyen bir olay yaşandığında kamera kayıtları her zaman elinizin altında oluyor. Diğer yandan bildirim zamanlamasını da istediğiniz gibi ayarlamanız mümkün. Gündüz ve gece belirli saatler ya da kişisel zaman diliminde kendi zamanlamanızı isteğinize göre seçebiliyorsunuz. Bu da özellikle gece dinlenme saatlerinde ya da evde olduğunuz zamanlarda oldukça kullanışlı bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Kamerada dikkat çeken başka bir özellik ise fiziksel gizlilik modu. Bu mod aktif edildiğinde kamera lensi gövdenin içine doğru dönüyor ve görüntü alma işlemini durduruyor. Bu da özellikle evdeki mahremiyetinin korunması açısından önemli bir detay olmuş. Örneğin evde olduğunuz ve herhangi bir gözetim ihtiyacının bulunmadığı zamanlarda bu özelliği aktif ederek içinizin rahat etmesini sağlayabilirsiniz. Kamera içe doğru döndüğünde arka tarafta microSD kart slotunu ve reset tuşunun olduğunu da göreceksiniz bu arada. Bu alanların gizlenmiş olması sevindirici. Böylece kamerayı ele geçiren kişi E, karta hızlıca erişemiyor ve kamerayı resetleyemiyor. Biraz kurcalaması gerek ki burada da cihaz zaten size e, kameraya müdahale konusunda da e, koruyor. O şekilde bir bildirim veriyor. Kameraya müdahale var şeklinde. Yine cihazda çift yönlü ses iletişim desteği de var. Böylece sadece izlemekte kalmıyor. Aynı zamanda karşı tarafla konuşma imkanı da elde edebiliyorsunuz. Bu özellik sayesinde kapıdan gelen biriyle, çocuklarınızla ya da evdeki diğer bireylerle anlık olarak iletişim kurabilirsiniz. Çocuğunuz işte bir bakıcı tuttunuz mesela, o an takip ediyorsunuz ve direkt olarak sesli uyarıda bulunabilirsiniz. İşte ebeveynlerinizi e, takip ediyorsunuz diyelim, onlara yine ulaşabilirsiniz. Bu anlamda da size çift yönlü iletişim desteği de sağlayabiliyor. Bu arada mikrofon ve hoparlör kalitesinin oldukça yeterli olduğunu söyleyeyim. Seslerde gecikme ya da e, bozulma gözlemlemedim. Yine bu arada e, alarm özelliği de var. Bu da uygulama üzerinden aktif edilebiliyor. E, kamera sesli ve ışıklı bir şekilde alarm verebiliyor. Bu da caydırıcılık anlamında önemli katkı sağlıyor. Tüm bunların yanı sıra bu kamerayı otomasyon işlemleri için de kullanabiliyorsunuz. Eğer elinizde bu kameranın yanı sıra Tapo'nun diğer ışık, priz ve hatta robot süpürgesi gibi cihazları da varsa eve geldiğinizde ya da ayrıldığınızda çeşitli senaryolarla rutinler kurabiliyorsunuz. Atıyorum kamera sizi gördü eve geldiğinizde ya da sizi uygulama üzerinden bastınız eve geldim diye. Robot süpürgenin çalışmasını sağlayabiliyorsunuz ya da ışıkların açılmasını sağlayabiliyorsunuz gibi otomasyon sistemleri de kurabiliyorsunuz. Peki her şey bu kadar mükemmel mi? Ee, evet de bazı küçük noktaları da belirtmek lazım. Ee, elimizdeki kamera dört K kayıt yapabiliyor ve bu gerçekten bir güvenlik kamerasının ince detayları görebilmesi adına güzel haber. Ancak iyi bir Wi-Fi internet bağlantınızın olması gerektiğini de söylemek lazım. Çünkü eğer ağ bağlantınız iyi değilse zaman zaman ağ kararsız daha akıcı bir izleme deneyimi için low quality olarak değiştirin şeklinde bir uyarıyla karşılaşabiliyorsunuz ve bu kameraya erişmek de yine zaman alabiliyor. Bu nedenle bu cihazdan maksimum verimi alabilmek için internet altyapınızın iyi olması gerekiyor. Evet, sonuç olarak T P-Link tapo C iki yüz altmış iç mekan güvenliği konusunda beklentilerin çok büyük bir kısmını karşılayan yüksek çözünürlüklü, yapay zeka destekli, kolay kullanımlı ve şık bir kamera çözümü olarak karşımıza çıkıyor. Evinde e, çocuk, yaşlı birey ya da evcil hayvanı olanlar için ideal bir güvenlik aracı. Ayrıca evde bir güvenlik kamerasına ihtiyacı olanlar yine çocuklarını, yaşlı birey ya da evcil hayvanlarını gözlemek isteyenler için ideal bir güvenlik aracı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca iş yerinde ya da ofis ortamında gözetim ihtiyacını da karşılayacak. Bu anlamda son derece uygun olduğunu söyleyebilirim. Kurulumu basit, kullanımı rahat ve sunduğu görüntü kalitesiyle güvenliğinizi bir adım e, ileriye taşıyor. Fiyatı ise iki bin beş yüz lira dolaylarında. Evet, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Evet, o sorularınız ve yorumlarınız varsa aşağıda yorumlar bölümünde bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.